Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz iplerimle çok güzel, çok tatlı, çok da narin bir model paylaşacağım. Bu modeli de yine Instagram üzerinden takipçim göndermişti. Şu şekilde çimenlerini yeşil ipimle yapacağım ben. Yeşil ipimizin renk numarası altı yüz elli altı numara altın başak. Çiçeklerini de sırasıyla buradaki pembe tonlarındaki bir ipim var. Onunla yapacağım. Hemen renk numarasını söylüyorum. Altın başak yüz on bir numara. Şöyle de bir sarı ipim var. Bunun da renk numarası üç yüz yirmi bir numara altın başak. Şöyle de bir leylak marka pembem var. Bunun da renk numarası yok ama pembemizin ismi Lizöz pembe olarak geçiyor. Şimdi hemen hızlıca çimenini yapalım. Daha sonra da çiçeklerini yapalım. Çiçekleri çıtı pıtı, narin. Çok da kolay. Çimeni de kolay arkadaşlar. Çok zor değil. Ee, bittiği zaman modelimiz gerçekten çok güzel görünüyor. Şu ilmeğimi oluşturuyorum. İlk tığlamamın altından girdim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde. İki kez baş aldım. bir, iki, üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum burada. Bu yaptığım trabzanın altından dolanarak burada bir yuva oluşturdum, çiçek yuvası. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemi kutucuğumun altından batıyorum. Şu şekilde. Burada şimdi yandaki kutucuğa geçiyorum. Bir sık iğne ile. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Bu yaptığım yuvadan, pardon, e, sık iğnemin en üsttekinden batıyorum. Şu şekilde. Burada bir tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım zincirimin altından. iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Yine aynı zincirimin altından batıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Yine iki kez baş aldım. Battım aynı zincirimin altından. iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada yaprak oluşturdum. Şimdi bir tane zincir çekip tekrar bu yaprağımızın son yaptığım trabzanın içinden girerek burada sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaparak da trabzanımdan aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş tane burada sık iğne yaptım. Altıncı sık iğnemizi büyük yuvamızdan batıyorum. Şu şekilde yaprağımız da oluştu. Buradan şimdi aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. Üçüncü sık iğnemizi yaptım büyük yuvamdan. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burada sık iğne oluşturdum. Dokuzuncu sık iğnemizi aynı kutucuğumuza batıyorum. Zincirimin başladığı kutucuğuma şu şekilde. Burada iki tane zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Baş almadan. İki tane zincir çekiyorum. Yine baş almadan yandaki kutucuğa girdim. Birazcık mesafe oluşturuyorum ki çiçeklerim yapıldığında çok sık durmasın. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum yine. Aynı çimenden bir tane daha yapalım. İki kez baş aldım. bir, iki, üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıkarak görüntümü oluşturdum. üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolandım, yuvamı yaptım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum şimdi. üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemi kutucuğumun içerisinden girdim. Burada bir tane sık iğne yapıyorum yandaki kutucuğa. Şu şekilde. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Modelimin arkasını çeviriyorum. En üstte kalan sık iğnemin içerisinden baş almadan girip burada şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bir tane zincir çekip modelimin ön tarafını çeviriyorum. Bir kez baş aldım. Şimdi çiçeğimin yaprağını yapıyorum. iki, iki şeklinde çıktım.
İki kez baş aldım. Yine girdim aynı yerden. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Battım trabzanın altından. iki, burası geri söküldü. bir yaptık. iki, üç, dört, beş tane bu trabzanıma sık iğne yapıyorum. Altıncı sık iğnemi büyük trabzanımdan yapıyorum. Büyük zincirimden, yani yuvamdan yaptım. Şimdi bununla birlikte, bu sık iğnemle birlikte sayarak aşağıya doğru iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane sekizinci sık iğnemizi zincirimizle aynı olan yuvamdan battım. İki tane zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa geçtim baş almadan. İki tane zincir çekiyorum yine. Geri söküldü, orayı hemen tamamlıyorum. İki tane zincirimi çektim. Yine baş almadan yandaki kutucuğa giriyorum. Burada da bir tane zincir çekip yine aynı buradaki çimenlerden yapıyoruz. Daha fazla tekrarlamak istemiyorum ben arkadaşlar. Çimenlerimiz bu şekilde olacak. Ee, ben hemen hızlıca kalan kısmının çimenlerini tamamlayıp çiçeklerine geçiyorum. Çiçekleri çok kolay zaten. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim ben çimenlerimi. Çimenlerimiz bu şekilde olacak. Zaten elimizle de düzeltip ütülersek daha düzgün duracaktır şu şekilde. Ütülerken düzelterek ütülenirsem. Şimdi hemen çiçeklerine geçelim. İlmeğimi oluşturayım. Dediğim gibi çiçekleri çok kolay. Şimdi burada yaptığımız yuvadan giriyorum. İpimi buraya sabitledim önce. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya battım. iki, iki şeklinde çıktım. Şimdi iki tane zincir çekip aynı yuvaya giriyorum baş almadan.
Şu şekilde. Şimdi iki tane zincir çektim yine. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Girdim yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. iki tane trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Baş almadan yine büyük yuvamdan girdim. iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki diye çıktım. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. iki tane trabzan yaptım. iki zincirimi çektim. Büyük yuvamdan baş almadan girdim. Bir tane de zincirimi çek-, çek-, çekiyorum. Ve modelimizi buradan kesiyorum. Şu şekilde minik çıtı pıtı bir çiçeğimiz oldu. Şu şekilde. Ee, diğer çiçeklerimizi de yine aynı boylarda buraya konduracağız. Ben hemen hızlıca onları da tamamlayayım. Daha fazla tekrar etmek istemiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Anlaşılmayan bir yer olursa eğer videomu birazcık geriye sarıp, e, bakabilirsiniz. Bunların da iplerini yakayım hatta şu şekilde. Şu şekilde çıtı pıtı çiçekler konduracağım. Hemen ben hızlıca kalan çiçekleri tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım ben. Çok çıtı pıtı cici bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone değilsiniz, abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.